Şeyh babamın meselesiyle ilgili konuşur.
Neymiş ki şeyh efendimin meselesi?
Siz işitmediniz mi huzurda Kasım Ağa?
Sayenizde dükkanım açıldı. Çoluk çocuğum rızkına kavuştu tezelden şeyhim. Allah razı ola.
Teşekkürü dahi doğru makama, doğru şekilde etmek lazımdır Azmi Ağa. Rızkı veren Allah'tır. Sana da, bana da, kurda da, kuşa da, aha şu kapının dışında yatan köpeğe de.
Cahil kulunuzum şeyhim. Bağışlayın. Ne dediğimi dahi bilmem.
İşini doğru kıl, kul hakkından ırak ol, gerisi lafı güzaf. Kimse kimseyi elinden tutup da bir yere götürecek değil. Cennete hiç değil. Buyursun azizim, al içeri Kasım'ım.
Müsaadenizi isteyeyim şeyhim.
Beklersiniz, şerbetimizden içersiniz Azmi Ağa. Hoş gelmişsin tabip efendi. Şeref duyduk.
Hoş gördük efendim, hoş gördük. Bir şeyler işitir kulaklarım Şeyh Efendi. Var mıdır aslı?
Hele söyle. Ne duydun da gerçek diyelim tabip efendi.
Yeni kadı İlyas Efendi. Haşa, derdest edecekmiş sizi dergaha basıp.
Kadıdır. Adalet üzere iş görür. Bir bildiği vardır elbet.
Beyin sırtında şırpençe çıbanı çıkmıştır. Tedavisini ben yaparım. Varıp bir konuşayım, konuşsun kadıyla.
Tabip efendi, eksik olmayasın. Bizim namımıza endişe edersin. İnsan dostu için endişeye düşer. Ama can için hiçbir kula minnet eylenmez. Velev ki canımızı isteyeler.